Batu 11 10 3 3.
Bende kaç kill vardı bilmiyorum. Sait mi yok?
Sona atlayın dediydi o ya. Neyse son burası zaten. Sıkıntı yok. Girişi neredeydi bunların da?
Orta kapıdan.
Bak abi girişi siktir et. Sait yoksa çökün bir yere böyle saklanın. Bir yere girin saklanın.
Nasıl durum abi, geldim.
Dayak yiyoruz.
Beraber yiyelim.
Beni sıkıştırıyorlar şu an.
Öldürdüm onu, öldürdüm Volkan.
Hop teşekkürler. Bunlar da bana
Karşıda da biri, karşıda da biri. Volkan hemen karşıda bir adam var. Gel burada.
bu taraftan.
Burada burada. Alt kata yürüdü.
Canım çok az da yardım.
Nak.
Oh bana ne vurdu? Allah Allah. Bana bir şey vurdu.
İçeride bir adam.
Allah Allah. Allah Allah.
Cracklemiştim onu Sait.
Crack crack bir can bir can. Abi 149.
Abi burada şey var.
Oo.
Sait biraz çaldım sanki ya. <laughs>
Biraz mı? Abi ben o kadar edit build'ı <laughs> boşuna mı yaptım?
Baktım açıyorsun.
Ulan 25 kaldı adam, 25. Kaçıyor.
Bomba atıp duruyor. Yakınımda biri var.
Düştü düştü. Bombacı düştü mülayim.
Gördüm. O da gitti. Ha burada biri.
İnşallah giderim.
Biri daha var.
Biri bana deniyor.
O da gitti. Bir tane daha olması lazım.
Sniper atıyorlar, sniper.
Yapışkan bıraktım buraya.
Adam nereye gitti?
Nakımı bitirdiniz mi? Nakımı bitirmediniz mi?
Burada burada adam.
Ha.
Sniper, sniper.
Sait gidiyorum.
Abi bekle bir saniye.
Sola dikkat edin.
Crack.
Geliyorum. Bir de şurada adamlar var abi.
Nak.
Ona bayağı 32 vurdum ona. Öldü.
Oğlum bunlar da saç.
Adam burada boşlukta kalmış, boşlukta.
Aha dans ediyor. Aa bana bir şey attı.
Bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Crackledim Sait onu.
Uçuyorum yukarıda.
Burada.
Düştü.
Düştü. Arkamda adam.
Gördüm gördüm, alacağım onu. Aldım.
Öldü.
Adam iple yukarı çıktı. Biri kaçtı yukarı ipe. Ha, biri yerde açıkta. 30 60 152 183.
Abi.
Biri
Adam
Abi düşürdüm Kadir abi yanınızdakine.
Bunlar yukarıda kaçtı.
Bu da düştü.
Burada bir sürü loot var beyler.
Şu smurfler var burada.
Çok büyük sıkıntıdayım.
Ha, bende adam var.
yukarıda adam var.
Of, arada kaldım. Ya nasıl ya? Nasıl ya?
Birini düşürdüm.
Altında Murat abi, benim kartın orada adam var.
Evet.
Aynen o. Bravo. Beni öldüren buydu.
Yukarıda adam abi.
Yukarıda da adam var. Geliyor bak. Kaçıyor galiba. Geldi. MK7'yi al abi diyeceğim ama. O şey herhalde sarının sarısı galiba. Murat abi alabilir de.
Abi yardım yardım yardım.
Sakin.
Nak.
Oo, bir son adammış.
Aa, son adam.
Ha.
Allah'cı Bekir lokumu.
Abi yardım yardım. Abi yardım. Abi yardım.
Allah'cı Bekir lokumu. Oh, ne kadar çok attım.
<laughs>
10, 16, 19.
Son adammış da.
Çok iyi.
Alan kaçıncı alanda maçı bitirdi. <laughs>
<laughs> Aynen alana bak.
GG. La oğlum bırak şu çekirdeği ya.
Abi inerken de mute deli sırtlanıyor.
Oğlum film izlerken yani.
Film tadında Fortnite oynuyoruz işte.
Bunun girişi nerede?
Abi iki yerden geliş var. Bir şu ortadan.
Neyse gelmiyorum zaten.
Üç yerden abi. Bir burada.
Ben şuraya düşüyorum. Gelen varsa gel.
Ben de şuralara falan geleceğim. Direkt önünde.
Ben de şuraya düştüm.
Hayda. Pompalıya gidelim nasıl?
Uf, ne vurdum adamı be.
Karşıda da biri var.
Ya
Dur be.
Üst kata girdi.
direkt boss'a inmişler vay canısına.
Alttaki duvarı kırmak için malzemem var.
Ya yürü git ya. Canım nerede benim? Pompalıyla bile almadım.
Cracklemiştim onu Volkan abi.
Burada ses var ama.
Yo mavi yedi.
Adamlardan biri önümde.
Birini daha düşürdüm. Pompalı mermim bitti, işe bak ya.
Ben kasadayım bu arada. Kalkanı yok adamın.
Oğlum biz dışarıda savaşıyoruz. Sen kasada ne işin var?
Abi kasadakini vurdum.
Aha kill geldi bana. Teşekkür mavi güzel oldu.
MK çekmiş, kaçıyorum. Adam MK'sını aldım. Bakayım. Aa, MK değilmiş bu, lanet olsun. Sana bilmiyorum.
Son bir.
Kaçtı ya, kalkanı yok onun. Ha.
Bir tanesi yukarı attı.
Ne yapıyor lan?
Burada yukarıda.
Bunlar da hala takılıyor. Müzik yok ya.
Bir canı var, bir canı var onun.
Vuramadım ki.
Düşürdüm.
Çok uzakta öldü.
Kadir abi gideyim mi ona?
Oğlum aşağıda Nihat var. Nihat'a yardım edin.
Nihat abi Allah yardımcısı olsun dedim.
Yok, geldim geldim. Öyle olsun.
Geldim zaten.
O zaman ben geri gidiyorum.
Volkan'ın kartı aldık mı? Aldık.
Aldık aldık.
Alınıyor.
Değil mi abi?
Altta ayak izi var ama.
Hemen önümde adam.
Botlar da var.
Hemen alttan Nihat.
Vay bro.
Nihat şunu al.
İki çizgi.
Geliyor.
Ha, altımızda geliyor.
Şuradalar. Şuradalar.
Gel.
Sana döndüm Kadir abi. Öldü mü o?
Öldü öldü.
Öldü. Arkadaşları.
Thompson var, alayım lan. Her seferinde pişman oluyorum, alıyorum.
O diğerleri arabayla şuradalardı.
Onların arkadaşlarıydı onlar.
Sıkıyor. Sıkıyor bana.
Build at.
Kadir abi sana geliyorum. Yok, Nihat'taymış.
60.
Hepimizde ayrı adam var ya. Şurada var.
Nihat'ı da al. Nihat'ın da arkasına doğru.
Bu peşimi bırakmıyor ya.
Oğlum niye bir araya gelemiyoruz? La ilahe illallah.
Yanındayım Kadir abi, yanındayım Kadir abi, yanındayım.
Yalvarıyorum resmen ya.
Benimle birebir atıyor adam.
Burada burada.
Ne kaçıyorsunuz?
Sağ üstünde, sağ üstünde.
3 kişiler.
Öldüm, çok temiz öldüm ya.
131 de.
Kılıçla zorladım da.
Nihat öldü. Sait arkandayız. Kaldıramazsın ama herhalde. Geçmiş olsun. Ah be, son maç bin yakışır.
Alan 5 vuruyor şu anda.
Hı hı. Git armor ne?
Kral hemen.
Kır altını, kır altını. Altında. Ah be. Çok güzel. Tarı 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 tarı.
Bravo. Çok iyi. Salla tareti. Alanın içinde ya.
Sayta alan atsa bir iş yapar.
Aynen. Sıkar işte.
Ben alayım mı?
Olur. Şemsiye bas. Atla hemen, atla hemen. Dur, dur, atla atla atla. Kartın var. <laughs> Kartın var. Düşür hemen, düşür hemen, düşür hemen, düşür hemen. Çok güzel. Bir daha, bir daha, bir daha. Allah ait öldü. Çok güzel. Kapat kendini, kapat, kapat. 2'ye 1 kalma. Öbür adam seni de bırak yukarıdakine vursun. Bu build'in 500, 750. Üstünde adam ha. Ona göre oyna. MK7 var.
Önünden biri gitti.
Bir roket çak şunun kafayı da rahatlat Sait.
Evet. Önünden de biri gitti.
Bas şemsiye, bas şemsiye, uğraşma. Of, bu itlere bak, bu itlere bak.
Oo, çok iyi. Şey de aynen. Daha
Çık yukarı. Hayta çık, hayta. Çık hayta.
Çık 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 çık. Ağaç üstüne kal. Ağaç üstüne kal.
Yok abi ölürüm.
Yok yok yok, iyi. Hem canı iyi. Doluyor hatta. Hala doluyor.
Soluna çık. Çok güzel.
Düştü, birebirsin. Yok. O da olur. Hadi olması lazım.
Birebirim evet.
Al aşağı, al aşağı.
Tam üstünde.
Aldın aldın. Aldın GG. Ulan niye risk attın Sait?
Herhalde. <laughs>
10 kill almışım. Ve işin kötüsü kaydetmedim.
Ya Sait ya. Hep sen yapıyorsun lan.
Saniye oynadık ya.
Ben yapmıyorum.
Nasıl şey?
Ama ben yapmıyorum yani.
GG.
15.